Ayşe dün bir ilki gerçekleştirdi. Çocuklarımı Ali ile büyütmek istiyorum dedi ve şikayetçi oldu. Bu da bir ilk. Bu da bir ilk. Yani gidiyorsunuz <laughs> karakola diyorsunuz ki çocuklarımı boşandığım eşimle büyütmek istiyorum deyip şikayetçi olmak.
Yani benimle hani konuşmazsa...
Ayşe bunlar senin fikrin mi yoksa birileri söylüyor mu sana?
Yok abla benim fikrim yani benimle konuşmazsa o yüzden hani tehdit ettim. O yüzden şikayetçi oldum.
He.
Zarf attım yani.
Ama Ali dün telefon bağlantısında dedi ki canımı veririm ama çocukları vermem dedi ona.
Yok beraber büyüteceğiz inşallah.
Sen de dedin ki buraya gel konuşalım dedin.
Hı hı.
Ama ben sana dün bir soru sordum. Dedin ki e, benim sorum şuydu. E, bu tehditin ya da işte şikayetçi olman hepsi bunların Ali, Ali'yi buraya getirtmek için değil mi? Çocuk bocuk bahane dedin ki evet Ali buraya gelsin istiyorum dedin.
Yani öncelik çocuklarımız abla zaten. Ondan sonra Ali.
Ve sana dedim ki Ayşe sen bu çocukları bu Ali'ye karşı e, kullanıyorsun. Çünkü sen Ali'ye deliler gibi aşıksın. Ne? <laughs> Kafanı...
Aynen abla doğru valla.
Ha? Doğru. Doğru diyorsun. <clears throat> Değişik bir şey. Tamam. Ee, konuşacak çok şey var. Ee, Ayşe'nin dün şikayetçi olduğu o şeyi de... Ayşe getirdin mi onu?
Onu getirdim abla yanımda ama içeride kaldı.
Tamam. Onu da versinler. Ee, Ayşe Ali'den şikayetçi oldu. Şöyle ki e, çocukları bana göstermiyor ama ben onunla beraber büyütmek istiyorum diye şikayetçi oldu. Bence bir emsal şikayet. <laughs> Emsal yani hanımlar aklınızı başınıza alın. Böyle şikayetler de var. Ee, polis memurları da şaşırmıştır herhalde. Bu kadın ne anlatıyor?
Yok onlar bir şey demedi abla. Tek kişi ifademi aldı zaten. Bir şey demediler.
He, tek kişi. Peki. Allah onlardan da razı olsun. Ee, Allah eksikliklerini göstermesin ama e, şey Konya'yı e, oraları bıraktı. Antalya'yı bıraktı. İstanbul'a kadar Ayşe'nin şikayetleri uzadı. O zaman kapı açılsın.
Hoş geldin Ali.
Hoş bulduk abla. Ben bir şey söylemiyorum abla.
Ali de bir, evet, Ali de bir evrakla geldi.
Burada hepsi.
Ayşe dün çok üzülüyordu. Kolundan yemek yapamıyordur. Gideyim de yemek yapayım diye.
Annen abla doğruydu.
Ben yapıyorum abla, sıkıntı yok.
Yapıyorum diyor adam bak.
Yok abla, yapamadığı için beni almak için geldi buraya.
Seni almaya geldi.
Hı hı.
Ali de dedi ki ben konuşmayacağım, buyur abla dedi, bir zarf. Bir e, mahkeme kağıdı bu. iki bin yirmide yine mahkemelik olmuşsunuz.
Yok zaten abla davamız iki bin yirmide açıldı.
Tamam.
Hı hı.
O davada şöyle karar verilmiş. Mahkeme gerekçesi erkeğe verilen kusurlar, kadına verilen kusurlar diye maddeler var biliyorsunuz. Erkeğe verilen kusurlar, kusur verilmedi. Kadına verilen kusurlar, ben bunları burada okuyamayacağım. Erkeğe küfür, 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 küfür söyleyemediğim diye hakaret ettiği, nokta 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 diye hakaret ettiği, annesinin ve kardeşinin de nokta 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 diye hakaret ve küfür ettiği,
Hakaret. Yok annem etmedi ama kardeşim etmiş. O yalan.
Ali'nin annesini tehdit.
Tehdit yok. Ali'nin annesi beni tehdit ediyor. O yalan.
Aa, gel Tülay yanıma.
Ali...
Gel Tülay'cığım, gel.
Yok abla yalan derken yani karakolda yanlış ifade vermişler.
Yok yok, mahkeme kağıdı elimde, sus be. Allah Allah, yalan diyorsun, kağıt okuyorum. Okuma bunları da. Erkeğe verilen kusurlar. Mikrofon verin Tülay'a. El mikrofonunu ver. Hepinizin adına Tülay burada. Tülay. Erkeğe verilen kusurlar. Kusur verilmedi.
Kusur verilmedi.
Bak bu bir mahkeme kağıdı.
Evet.
Kadına verilen kusurlar. Bak erkeğe küfür, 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 hakaret.
Küfür küfür. Evet.
Anne ve kardeşinin küfür, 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 hakaret.
Eşi. Evet.
Anneye tehdit.
A, evet.
Ortada bir şey yokken, bir sebep yokken eve polis çağırarak kayınvalideyi şikayet.
Gayet.
Sık sık müşterek evi terk edip gittiği, Çocuklarına şiddet uyguladığı.
Şiddet uyguladı.
Yok abla, şiddet uygulamıyorum
Evet.
Ama oku, oku Tül,
Evet.
çocuklarımıza, yalan.
Tülay'cığım.
Evet, çocuklara şiddet uyguladı.
Yok, yalan derken abla Ali yalan ifade vermiş.
Bak.
Ama bunu mahkeme...
Annesi yalan ifade verdirtmiş. Abla buraya giden şahısı bağlayabilirsiniz, o kendi itiraf etti sosyal medyada.
Şey Ayşe, buradan giden şahısı konuşmuyoruz.
Verdirttin bana dedi.
Bak Tülay ablanla beraber mahkeme kağıdını okuyoruz.
Evet.
Erkeğin oku Tülay.
Erkeğin, erkeğin iş yerine gidip kavga çıkartarak işten atılmasına sebep olduğu. Yerel mahkemece kadının tam kusurlu olduğuna karar verilmiştir.
Bitmedi.
Evet.
Kusur açısından neyse işte bilmem ne bilmem ne. Ee, Ayşe kocamı istiyorum demiş bütün bu kusurlara rağmen.
Aynen dedim abla. Hala da sözümün arkasında.
Tarafların kusur belirlemesine yönelik istinaf taleplerinin reddine, yani o kadar kusurlu bulunmuşsun ki talebin reddedilmiş.
Reddedilmiş.
Ee, ne, velayet açısından tamam, onu sana vermişler velayeti. Şimdi
Oo.
burada şeyler var. Bak asıl önemli Tülay.
Evet.
Kadın için tedbir nafakası diye bir şey. Ee, tarafların kadın lehine hükmedilen tedbir nafakasına yönelik istinaf taleplerinin reddine
Ne karar verilmiş.
İki hafta süresi varmış abla onun.
Öyle bir şey.
reddedildi. Ama erkeğe, bunu biliyor muydun? Bundan haberin var mı senin? Sen Ali'den para istiyorsun ya.
Sına mı? Evet.
Onu bilmiyordum.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Ama yok avukatım da, benim avukatım da şey yaptı abla.
Allah Allah. Sen, sen iki bin yirmide Ali'ye on bin T L maddi manevi tazminata mahkum edilmişsin. O on bin T L iki bin yirmi üç yalan.
Yok abla demediler öyle, o yalan. Onda var bir şey.
Mahkeme vermiş kararı Ayşe'cim.
Yok hayır abla.
Yazıyor
İst
Yalan mı?
burada.
abla istinaf süresiyle alakalı.
Hayır. Karar.
Abla toplam biriken para.
Ka bak bak Ayşe. Sesim kısık. Karar verilmiştir.
<laughs> Verilmiştir diyor, yazıyor Ayşe'cim.
Kadın vekilin maddi tazminata yönelik istinaf talebinin reddine Tülay'cığım.
Evet, reddine.
Erkek vekilin maddi tazminata yönelik istinaf talebinin kabulüne para istiyordun ya, adam şimdi para alamaya geldi.
Kabulüne karar verilmiştir.
Senden paraları.
Abla Yargıtay, Yargıtay yolu açık. İki hafta süresi var. İstinaf süresinden dolayı o kağıt geldi. Yani uzatma şansım var.
İki hafta değil, kaç, kaç yılındayız biz? Kaç yılındayız?
iki bin yirmi üç.
Bu iki bin yirmide bu karar ödedi mi sana on bin T L'yi o zaman?
yirmide.
Ha pardon, on bin, on bin maddi, on bin manevi.
Manevi ta. Bin, manevi, yirmi bin.
Toplam yirmi bin.
Yok abla ödemeyeceğim çünkü istinaf süresi, Yargıtay yolu açık. Abla pazartesi avukatımı bağlatacağım ben buraya, o anla her şeyi biliyor.
Pazartesi avukatımı bağlatacağım abla.
Ayşe, Ayşe, Ayşe istinaf falan geç.
Abla gerçekten iki hafta sürem var.
Bitti ablacığım.
Şey,
Ayşe iki bin yirmideki davanın kararını okuduk Tülay ablanla ben.
abla o doğru ama Yargıtay yolu açık, iki hafta sürem var.
Seda abla. Seda abla şunu söyleyeceğim Seda abla.
Tekrar uzuyor istinaf süresi.
Benim sesim bu kadın yüzünden kısılıyor olabilir mi? Böyle sinirlerim gerilip.
Yok Allah korusun abla.
Olabilir mi?
Seda abla sıkıştı. Sıkıştı.
Hayır yok, ben doğruları söylüyorum abla.
Bu yirmi bin T L iki bin yirmi üç yılındayız. Katlandı, katlandı. Geldi nereye? Aa, doğru bak, on bin burada, on bin de erkek lehine, on bin maddi, on bin manevi.
Evet, on bin, yirmi bin. Evet, on bin de manevi.
Ya oraya geliyordum ben.
Evet, yirmi bin T L.
Geliyorduk biz Tülay'la.
Abla pazartesi avukatımı ben bağlattıracağım. O anlatacak.
Bak toplam yirmi bin T L.
yirmi bin T L.
Avukatımı ben bağlattıracağım abla. İki hafta süresi var. Tekrar uzuyor istinaf süresi.
Şimdi te, bir de sen anlat. Bu iki bin yirmi, bu karar, bu karar Ayşe dur.
Hatta hakime bile bağlatabilirim yani. Konya'ya kadar giderim, sıkıntı yok.
Bu karar iki bin yirmide verilmiş. Diyor ki iki hafta süren var diyor. iki bin yirmi, yirmi.
Yok abla, istinaf süremiz hani bir, bir buçuk iki
Ayşe
Bitti, bitti,
sene ya
bitti
bitti.
bizim.
bitti.
Her şey bitti, bitti.
Ayşe'cim, üç sene geçmiş aradan.
Sıkıştın, bitti.
üç sene önce sen yirmi bin T L, on bini maddi, on bini de manevi tazminata hükmetmişler seni. Sen hala daha istinaf süremiz o var bu var diyorsun.
Ama onun devamı da var abla. Şey,
Devamını da gördük, okuduk, bütün
Yavrucuğum,
abla iki hafta sürem olduğunu, yani şey uza, istinaf süresini uzattıracağıma
şey okuduk.
Ayşe'cim üç sene geçmiş, üç sene.
dair.
Daha ne iki haftası, üç sene.
Yok abla gerçekten. Vallahi avukatım gönderdi bana o yazıyı, yemin ederim.
Güzelim bir yanlışlık var.
Abla Yargıtay yolu açık, iki hafta sürem var. Ücret ödedikten sonra tekrar uzuyor dedi. Vallahi öyle var abla. Abla pazartesi ben avukatımı bağlattıracağım. Şimdi de bağlayabilirsiniz isterseniz.
Ayşe'cim mahkemenin vermiş olduğu karara bile itiraz ediyorsun. Yani anlayamıyoruz biz seni.
Yani itiraz edebilirim.
Sen tamam da üç yıl geçmiş, üç yıl.
İki hafta sürem var.
Sen konuş Tülay, kurban olayım. Heh, ne olur.
Gerçekten <laughs> üç yıl geçmiş aradan yani sen hala daha neyin e, tartışmasını yapıyorsun?
Allah rızası için. Kurtarın beni.
Mustafa abi, şimdi bağlayabilir misiniz avukatımı? Dün aynen boşanmadık. Dün.
Nasıl boşanmıyorsun?
Yani istinaf sürem iki hafta, Yargıtay yolu. Yani o kağıdın iki hafta daha süresi var.
Dün de boşanmadık diyordum.
Evet.
Yani boşanmadık, istinaf sürem devam ediyor.
Senin avukatın sen, senden darlanmış artık falan olabilir mi yani?
Yok vallahi öyle değil. Doğru.
Seda abla bitti, bitti abla, bitti, bitti.
Yok abla bitmedi.
Boşanma bitti abla, bitti.
Pazartesi şey yapacağım. Bugün
Bitti.
Ne yapayım Ali? Bak Tülay da anlatamıyor. Ben, ben...
Bugün olmazsa abla pazartesi ben avukatımı bağlattıracağım.
Sıkıştı abla, sıkıştı bu, sıkıştı.
Hayır bitmedi. Bitmedi.
Şimdi benden hani yüz elli bin lira istiyordu ya.
Bitmedi.
Ben de istiyorum.
Tülay'cığım otur hayatım.
Önce ben alacağım nafakamı.
Teşekkür ederim.
yüz elli bini.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Benimki daha yüklü bir miktar.
Sen bak devlet sana kesmiş orada. Ben kesmedim.
Hayır, iki ay Yargıtay yolu var açık.
İstediğini yapabilirsin.
<coughs> Ayşe'cim, Karar, şimdi bunu e, küçücük çocuk bile duyuyor ekran başında. Karar iki bin yirmide verilmiş. Sen çocuklarının babasına maddi manevi onar bin T L'den yirmi bin T L borçlusun, karar verilmiş ve bu borcu ödememişsin. Bu borç katlandı, katlandı, katlandı.
Yok abla onun.
iki bin yirmi üç yılındayız. Hani dün böyle hesap yapıyordun ya, şu kadar para alacağım. Şimdi Ali evraklarla geldi. Bu kadın daha hala ne konuşuyor? Bana borcu var, önce onu ödesin diyor.
Abla yalan o. İki hafta sürem var, yalan. Ali.
Ayşe iki bin yirmideki karar üzerinden hani geçti ya.
Hı hı.
He, üç yıl geçti Ayşe.
Yok abla, o kağıdın devamı da bende var abla. Var abla. Var, iki hafta istinafla ilgili süre var diye yazıyor abla, en son kısımda var.
Sıkıştı abla.
Hayır işte bile. Vallahi var abla.
Ben rahatım bak, ben rahatım, hiçbir sıkıntım yok benim.
Pazartesi ben avukatımı bağlattıracağım abla buraya.
Dur dinle.
Ben rahatım, hiçbir sıkıntım yok.
Ben de rahatım, hiçbir sıkıntım yok.
Göreceksin o kağıdın sonucunu. O kağıdın sonucunu göreceksin.
İşte bile.
Bekle.
Ben de senden toplu nafakamı alacağım.
Bekle. Alın alın sen bekle. Sen önce onu öde.
Alacağım.
Önce
Şöyle olur. Ha, bunu
Senin bir sürü malların var.
önce önce sen onu bir öde.
bunu ödeyecek sana.
Önce sen onu bir öde.
Hayır abla, önce ben nafakamı alacağım. Ali'nin bir sürü malları var.
Ha, ne malın var?
Var var, motoru var. Bir sürü.
Ha, neyin var?
Bankada bir sürü hesabı olduğunu öğrendim ben birisinde. Bir sürü birikmiş parası varmış. Akrabasından duydu.
Olabilir.
O annen abla onları bana verecek, bankadan çekecek.
Niye sana versin?
Banka hesaplarını araştırdım ben.
Neden versin? Siz ayrıldınız, bitti gitti. Niye araştırıyorsun?
Abla nafakamı verecek.
Banka hesabını araştıramazsın.
yüz elli bin T L mi versin, araştırma.
Sen bank... Ayşe, banka hesabını nasıl araştırdın sen?
Yok abla, en yakın bir akrabasından, kankasından duydum. Casuslarım sayesinde en yakın bir tanıdığına ulaştım.
E sen e, buradaki...
Sen sen var ya araştır, benim üstüme bir gram para bulamazsın. Araştır istediğin gibi.
Bulurum, sıkıntı yok. Bulurum.
Tamam araştır. Bak ben kanadımla geldim buraya, sen de hadi getir.
Evet, geldi.
Benim üstümde ne kadar para var getir hadi. Çıkar hadi.
Var.
Bak ben çıkardım.
Ya nakit parası var hesabında. Çünkü casuslarım sayesinde en yakın bir arkadaşından duydum.
Ya Ayşe.
Casuslarım sağ olsun. Bana bir telefon geliyor, hemen her Ali'min her şeyini öğreniyorum.
Ah o casusları bir de güzel akıl verselerdi sana. Ayşe sana bir şey söyleyeceğim.
Yok abla. Efendim abla?
Şimdi Ali'nin parası olabilir, olmayabilir. Bizi hiç ilgilendirmez. Hele seni hiç ilgilendirmez. Neden? Çünkü sen e, Ali ile evli olduğun süre içerisinde Ali'nin sana gayet iyi baktığını, çocuklardan hiçbir şey eksik etmediğini burada defalarca söyledin, durdun mu? Söyledin.
Aynen söyledim abla, doğru.
Değil mi? E, adamın parası yani seni bir şeyden e, mahrum etmemiş evliliğiniz müddetince. Dolayısıyla parası ne seni ne bizi ilgilendirmez.
Yok abla ama Şey, devletin bağladığı bir şey nafaka.
Varsa da işte bak kaçırmışsın. Parayı da kaçırmışsın. Sen ona yanıyorsun biraz.
Yok nafaka ödemedi abla, o yüzden hani ben o yüzden araştırdım.
İşte o da diyor ki o bana diyor versin bütün diyor bu şeyleri. Bu karar var burada bak. Adamın elinde mahkeme. Buyur Konya Bölge Adliye Mahkemesi ikinci.
Yok abla önce ben alacağım yüz elli bin T L'mi çünkü bir sürü parası var. Motoru var. Motorunu el koyarım. Benim sayemde aldı herhalde o motoru.
Hayır işin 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 önemli tarafı Ali sana yüz elli bin T L verse de e, gerisini tamamlayacak paran yok senin Ali'ye geri vermek için.
Abla yüz elli bin T L. <laughs> yirmi bin gitti, geriye kaldı yüz otuz bana.
O yirmi bin değil o. O yirmi bin ne katlandı biliyor musun?
Yok abla katlanmadı. Abla onun, abla onun.
O siz, siz o Ayşe'den iyi mi bileceksiniz be? Allah Allah.
Abla o kağıdın son kısmı abla bende var. Pazartesi avukatım bağlanacak.
Ben, siz, şöyle bir koca mahkeme kararı. Ayşe'den iyi mi bileceğiz ya? Şurada Ayşe oturuyor. Evet Ayşe, söyle kız, konuş.
Abla gerçekten pazartesi avukatım bağlanacak.